Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm gençlik. Şimdi bildiğiniz gibi ben ara sıra YouTube'a video atıyorum. Ara sıra da Nanalay'dan canlı video yapıyorum. Evet. Bildiğiniz gibi şu an Nanalay'da canlı yayın yapacağız. Ve canlı yayında bu FMF modunu oynayacağız. Gerçekten. Şu FMF. Hani oluyor ya Zavadilla. Neyse, Zavadilla ne olduğunu bilmiyorsunuz. İnternetten araştırın. Beni boş boşuna yormayın lütfen. Anlaşınız için teşekkür ederim. He, evet. Arkadaşlar, kardeşlerim. Yani o yüzden Nonline'da canlı yayın yapıyoruz. Gelmeyi unutmayın. İzin ver, izin ver. İzin ver. Ben bunu Google tarafından giriş yapacağım. O yüzden bakmanıza izin vermem. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık. Şimdi bak nasıl bulacaksınız biliyor musunuz? Bak tam olarak şurada. Bak orada bir şey var. Bak şurada bak bir. Bak şuradaki yıldız görüyor musunuz? Bekle, şu an şöyle göstermem lazım. Şunu buydu şöyle. He, bak şuradaki yıldız görüyor musunuz? Bak bir. Onun yanında şöyle büyük bir buton var. Oraya tık. O, bak ben oradayım. Canlı oyun çek, canlı oyun. İzin ver, izin ver. Hadi birlikte yenilelim diyor. Mesela ne yapıyoruz? Canlı oyun videosu. Canlı oyun videosu. Ne yazdı? Buradan ne tabii ki de oturdu. Ben buna otur seçiyorum. Canlı yayın bildirimi. Bak canlı yayın bildirimi. Bak bu gerçekten çok önemli. Bak şuradaki canlı yayın bildirimi. Bu çok önemli. Bunu eğer şuradaki yabancı bir yazı var. Onu seçmezseniz size canlı yayından öyle sohbet kısmından mesaj falan atarlarsa onları göremezsiniz. Ondan sonra bana demeyin YouTube'da niye bu kadar mesajım geliyor diye. Çünkü bir keresinde arkadaşım benim kafayı yemişti YouTube'dan <laughs> 50 tane mesaj gönderdi. Neyse ben onu açamayacağım size şimdi. Ha, o da duyurusu. Bu çok önemli değil. Bunu isterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Bak buradan go, ben buradan sözleşmeyi kabul edip go live diyerek canlı yayın başlatabilirim. Ama tamam, canlı yayını ben başlattım. Peki siz nasıl katılacağınızı bilmiyor musunuz? Bak hemen bak şu yukarıdaki kullan, bak şuradaki bak kullanıcı ID ara. Bak şurada. Size şöyle siyah renkli göster. Bak şurada kullanıcı ID ara.
Bak. Gördünüz mü? Oraya tıklıyorsunuz. Bak mesela benim Nano Live'deki ismim ne? Chara vs Frisk. <laughs> Evet. Çok saçma bir isim var. Undertale Spoiler. Bekle. Chara vs Frisk. Dur, Frisk. Heh, çıktım. Evet, gördün mü? Çıktım. Çıkanı ilk başta çıkanı tıkladığınızda sistem ben otomatik olarak yayında olacağım. Takip et. Bak yayında siz beni göreceksiniz. Oyunu oynadığımızı falan görebilirsiniz. Bu sayede yapabilirsiniz. Neyse. Bence çabuk olun. Yayını kaçırmayın. Yayını kaçarsa kaçal. Ay. Allah'ım dilimi yuttum her. Neyse. Yayını kaçırmayın. Yayını kaçarsa küserim. Küserim. Vallahi küserim. Neyse. Ben yine de ID'mi vereyim. Bak ID'm tam olarak şurada arkadaşlar. Göstereyim. Çara. Burada. Yazı boyutunu küçültmem lazım. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Heh. Bak şu daire içine aldığım şeyler benim şeylerim. İşte. Mesela bu o ID'yi alıp burayı yazdığınızda ben otomatik olarak çıkarım. Ya da ismimi yazın. İsmim ne? Chara vs Frisk yazdığınızda ben karşınızdayım. Neyse bak 57 elmas atmışlar lan. Bak bunu hiç bilmedim ha. Hayır bak. 66, 65. Lan ne ara 65'ti hayranım oldum. Neyse. Katılmayı unutmayın. Hepinizi canlı yayını bekliyorum. Bay bay.